Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FS23 Farming Simulator 23'te balya yapıyorduk da bizim bu taşıma aracı nereye gitti ya? Ya aşağıdaymış ya. Yani arkadaşlar balyalarımızı taşıyacağız derken kar yağıyor. Hiç sevmediğim hava diyebilirim. Balya işleminde yani. Ekin zamanı iyi oluyor. Ama geriye kalan günlerde çok kötü bir gün oluyor. Aslında arkadaşlar bunun güzel bir yönü var. Aslında biz gerçekten bu işi yapmak istiyorsak asli şeklinde yapacağız. Bunun asli şekli nedir? Asli şekli bir insanın deyip deyip duruyorum, aklıma benim de gelmedi. Neyse. Bu işi yapmak istiyorsa bunu emeğiyle yapacak. Bu arada akşam oldu ama hiç eve gitmeyeceğim. Saat 5 ya. Bakın şurada saat gözüküyor. Yani. Saat daha 5 yani. Allah bugün eve gitmeyeceğim. Gerçekten yoğun bir çalışmam gerekiyor. Daha arkada bir tarla daha var. Daha pancarı da biçeceğiz. Pamuk da biçeceğiz. Holland oradaydı. Biz bir de Hollanda'nın yanına hızlıca bir gidelim. Pamuklar büyümüş. İyi. Pancar ne oldu? Aşağıda da pancar var. Buradan hemen arkadaşlar pancar biçeni getiren balya çok önemli değil. Önemli para kazanmam gerekiyor. Param hiç yok arkadaşlar ya. Hiç yok hiç. Arkadaşlar bu arada bir abone olun ya. Etiket Tofaş oyunuyla bir video gönderdim. Kanalıma kaç gündür video gelmiyordu. Biraz videolar çektim işte, biriken videoları sizlere atıyorum. Şimdi biz şu pancar biçeri de pamuk biçeri şeyde pancar biçeri getirelim. Şimdi 5 dakika arkadakini satmamız gerekiyor ki takıp pancar biçimine başlayalım. Karlı karlı biçeceğiz.
Karanlıktan hiçbir şey de görünmüyor. Şu an için güzel. Pamuk tarlası da çok iyi büyümüş. Pamuklarımız da şanzıman sorunu söylüyor. Bir dakika, ne ara bu kadar oldu benzinim? Var saat 10. Şöyle de gösterelim. Tabii oyunda. Saatimiz burada yani oyundaki saat isterim de söylüyorum. Gerçek saat olamaz. Gerçi yüklenince saat kaçta yüklenecek? En iyisi ben arkadaşlar çiftliğe gideyim, bu işi sabah yapayım. Çiftliğini İyi bak, bu çiftliği yani çiftlikte hiçbir alet yok ki. Bir buğday biçeri var. Başka bir alet yok. Gidip uyuyak arkadaşlar. Yani farlarımız da yanmıyor, hiç göremiyoruz. Gerçekten. Arkadaşlar buradan sonra sık sık oyun videosu gelecek. FS23 videosu gelecek. Arada bir etiket Tofaş gelebilir. Bu arada etiket Tofaş yazarsanız çıkıyor. O oyunun da videolarını, bir tane videosunu gönderdim. Aslında her şey var. Broadway, Toros. 8'e kadar uyuyalım. Broadway, Toros, yine kamyonları modifiye etmeyi de sizlere onunla öğreteceğim. Ama o, yani göstereceğim, öğreteceğim demeyelim de öğreteceğim biraz kaba oluyor sanki, öğrettim de öğretiyorum bir şeyler. Yani şurada hemen T6 ile gidelim, hiç uğraşmıyorum. Burada T6'mız var, New Holland. Bu arada New Holland'cılar beğensin. Masseyciler yorum atsın. Bakalım New Holland seven çokmuş yoksa Massey'i seven mi? 5 dakika. Pancarı da çiğneyerek geldik, yemin ederim var ya. Ne Holland gidiyorlar. Lan oğlum ne Holland'a doğru gidiyor şimdi. Böyle bir kulübe var. Ama bu kulübeyi yapmalarının bir sebebi var arkadaşlar, söyleyeyim.
Bizleri düşündük yeri. Ne oldu bak böyle yapıyor hep sen var ya. Neyse sinirlenmeyelim, biz bir işimizi yapalım. Zor dönüyor ya. İşçi pamuğa geliyor. Bizim hemen biz bir şuradan. Buradan gideceğim, kusura bakmayın. Şöyle bizim pamuk biçerini götüreceğim de. Pamuklarımızı da biçelim. Satıp parasını alalım da. Allah. Bu da balya yapıyordu. Balyanın da yarım kaldı onlar büyüyünce de. Gerçi balyanın acelesi var mıydı? -6 maaş ödemesi yaptık. Baksanıza ya. Allah rızası için ya. -6 maaş ödemesi yaptık yani. Gerçi milyonum var da. Ok yani ben böyle ödemeler yaptığım için para kazanmak istiyorum. O da pamuk biçeceğiz. Biz hızlıca gidelim de. Çok hızlı gidiyor bu arada biçer. Gerçekten pamuk biçeri çok hızlı gidiyor. Ha, bu arada arkadaşlar kasecileri unutmadık. Kaseciler de bir abone olsunlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben abone olmanızı çok isteyen bir şey. Yani çok ben aboneye kafayı takmıyorum. Ben videoyu çekip yayınlayıp like ve yoruma bakıyorum. Dediğim gibi ana buraya balyalar düşmüş. 2 tane. Neyse. Allah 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 Allah. Bunları kim düşürdü acaba? Bizim pamuk biçeri aşağı inecek ya. Bu arada bakın ayrıntıyı anlarsınız evet. İkisi de kase. Dediğim gibi kasecilerde bir yerinde bizim pancar biçeri pamuk biçiyor. O biz bir Valtra'yı getirmemiz gerekiyor. Valtra. Gerçi traktör olduğu için hızlı gelir canım.
Kafayı vurduk, bir şey yok. Açtılar. Dediğim gibi arkadaşlar, olaylar bu şekilde. Biz Valtra'yla yanlıyoruz lan. Pancarı satacağım. Pamuk belki pamuğu, pancarın birazını satacağız. Birazı duracak. Gerçi hepsini satmamız da gerekiyor. Biraz ses verelim. Sesini kısmışız. Traktörlerin sesini anlamıyoruz. Biraz da kısalım. Sonra arkadaşlar videolar izliyorum. Benim sesimle traktörün sesi karışıyor. Bu arada yani Valtra kullananlarımız da varsa bir yorum yapsınlar. Dediğim gibi ne Hollandcılar Masseyciler, yani ne Hollandcılar like atıyor, Masseyciler beğeni atıyor. Beğeni demişim. Masseyciler yorum atıyor. Valya da burada olmuş, şunu da götürüp bari çiftliğe. Oğlum abi yanında döndük gitti ama çiftliğe gelmiyor ya. Bu arada tekneyle çok uyumlu değil mi? Oğlum ağaca girecektik lan. Biz gidelim pamuk biçelim. Bu arada pamuklarımızda gördüğünüz gibi yetişimini yaptık. Bu tarada pamukla pancar yetişiciliği yapacağım. Aslında arkadaşlar balya yaptığımız tarla var ya, balya yaptığımız tarlada, balya yaptığımız tarlayı da belki pamuk ekebiliriz veya pancar ekebiliriz. Bu biçerik kalkışa bak ya. Kamyon satıp parasını çıkartacağız.
Bundan önce pancarın parasını çıkartacağım. Pancara çok para gitti ya vallahi. Bu arada arkadaşlar FS 23'te yani Farming Simulator 23'te öyle baktığımızda şöyle haritada bekle falan diyor, yemin ederim. Böyle baktığımızda arpa diyor. Pamuk nerede? Pamuk, pamuk, pamuk. Ya doğru. Tarlalar konumuna baktığımızda bunlar full benim tarlalarım. 17. tarla neresi? Burası. Benim olduğum şu an sizinle çalıştım. 3. Üçüncü tarla. Böyle baktığımızda yeri yolu güzel. Birinci tarlayla yan yana. Ben şu saçmalığı anlamadım. 1, 2, bak. 1, 2, 1. Bakın şimdi. 1, 2, 3. Olması gerekiyordu. Ama tam tersi. Şöyle tam tersinde yaşını gösterelim. 1, 3. Ya böyle böyle bir, yani bu nasıl olabiliyor bakın sizlere. Yani 1, 2, 3 diye gitse daha mantıklı. 1, 2, 3. 4'ü de gösterelim. 4 nerede? 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Aa, 4'ten 7'ye atlamışız. Bak burada 7. tarlamız. 7. Şöyle baktığımızda 7'nin şekli çok saçma. Şu alan niye boş? Şu biçerin olduğu alan niye boş?
Onu da geçtim. Bura boş bak. Burada bir yol var. Tarlaya giriş yolu. Şura boş. Hadi buradan da tarlaya girebiliriz. Şu boş buradaki yol. Yani bu 7. tarla bayağı sıkıntı. Dediğim gibi sıkıntı çok aslında tarlalarımızda. Bak şu an 3. tarlaya gidiyoruz. Şurada 1. tarla var. Şurada 2. tarla, biz şu an 3. tarladayız. Duyuyor. Yok dayım tabii ki. Ben dolma bekliyorum. Neyse şunu da bizim şu Valtra'ya bir geçelim hızlı. Pancar satacağım. Hadi Valtra burayı da çıkarmazsa. Beni yesinler mi? Bu arada Valtra şöyle gerçekten ilk aldığım traktörlerden biri. Hayatımda hiç gerçek Valtra görmedim. Gerçekten Valtra Neyse bir şey olmaz. Bu pamuk aleti nasıl?
Bu arada arkadaşlar şu pamuk içeri var ya, pamuk. Gördüğünüz. Bu arada bayağı çıktı pancar. Böyle kendimde bir göstereyim. Görüşürüz. Bu videoyu yükleyeceğim. Yüklemeyeceğim değil. Görüşürüz.